Merhaba, vaktiniz varsa çok kısa soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Yatırım yapıyor musunuz acaba?
Yatırım yapmaya çalışıyorum. Kendimce, bildiğim kadarıyla.
Yatırım yapmıyorum.
Vallahi öyle bir yatırımlık bir şeyimiz olmadığı için ancak günlük şartlarına kendimiz geçindirmeye çalışıyoruz.
Eşim yapıyor daha çok.
Vallahi şu an yapamıyorum.
Yatırıyorum.
Neye yatırım yapıyorsunuz?
Para yatırımı, faiz oranı.
Yapıyoruz.
Ne üzerine yapıyorsunuz?
Altın.
Peki en güvenli yatırım sizin için altın mı?
Bence altın. Şu anda altın, evet.
Yatırım yapıyor musunuz acaba?
Yapıyorum.
Ne üzerine daha çok yatırım yapıyorsunuz?
Altın ve döviz. Borsayla çok ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsunuz.
Evet.
Yapamıyoruz. Bu devirde nasıl yatırım yapalım? Pahalı yani, ev fiyatları olsun, arsa. Ne alabilirsin ki?
Yapıyoruz, evet.
İmkan buldukça yapıyoruz.
Kripto.
Yani genelde işte altın, dolar alıyoruz, başka bir şey değil. Yani imkanımız olursa BES ağırlıklı.